Şimdi ha bakalım Fuzem'e hoş geldiniz. Geldim. A dersin içeriği. Geçen hafta size neden ne geliyor, ne soruyor, ne yapıyor, ne diyor falan falan hepsini anlattık değil mi? Üniteleriniz bunlar. Tamam mı? A burada hepsi. Buradan toplamda 27 tane soru geliyor. Anlattım burayı. Nereden bulacağız bu Mesut Taşı? Yok abi. Bu 3 tane, 5 tane, 7 tane dikiliyor. 3 tane ise kahraman. 5 tane ise süper kahraman. 7 tane ise Avengers. Aha. Gördüğün anda ahiret inancı var diyeceksin abi. Yazıyorum bak işte bu. Ve burayı ÖSYM bunları heykel diye yorumluyor. Kıymetli arkadaşlar, size bir duyuruda bulunmam lazım. Türkçe öğretmenimiz Aker Kartal çok ağır bir ameliyat geçirdi. Kendisinin dudaktaki o botoksu bitmiş. Angelina Jolie botoksu olmuş böyle. Angelina Jolie onu yaptırmışken burnuşunu da kaldırttırmış. O arada kaşa da bir ayar çaktırmış. Şuralara da yağ liposuction'lar yaptırmış. Çok ağır bir ameliyattan çıktı Aker hocam. Bu haftaki dersinizde Aker hocanız şöyle konuşabilir. Evet minnoşlar, Türkçe ünlülerle beraber, ünlü harflerle beraber diye. Burada bileceğiniz olay. Bak, burada bileceğiniz bak. Eyyubilerden bilecek tek bir şey var. Tek bir şey. Ha, ordu Kıpçaklardan oluşmuş. Kıpçak dediği kim? Kumanlarla, benim boyla. 1187 Hıttin Savaşı ile Selahaddin Eyyubi Kudüs'ü Latinlerden aldı mı? 10 numara cihat etti mi? Bak abim, Kudüs kutsaldır. Geçen sene soruldu. Ön lisansa, tövbe lisansa şeyde sordular. Güncelde sordu. Bu ne biliyor musunuz? Mustafa Kemal'in Yeniçeri kıyafeti. Mustafa Kemal Sofya ateşe militeri iken, Bulgaristan'da askeri büyükelçi iken tamam bir maskeli baloya katılıyor. Bu Sofet Çemitelli Mustafa Kemal'in Birinci Dünya Savaşı öncesindeki görevidir. Bekar kızlar. Bekar kızlar. Böyle uğraşacağım biri lazım bana. Ve ben kimle uğraştıysam da atandı gitti, haberiniz olsun. Tamam mı? Hamide. Al. Hamidoğulları'nın kızı Hamidiye. Tamam. Aa, Hamidiye'ye aşığım. Tamam. Ölüyorum aşkımdan. Geberiyorum. Var ya senle evleneceksin değil mi? Ha. Şimdi gelip de sana böyle ne bileyim işte gondollarla gelmeler, ne bileyim işte kelebekler, işte güvercinler salmalar, drone'la yüzük indirmeler, ne bileyim keman çalmalar, tavşanlar salmalar, konfetiler patlatıp teklif ediyorum. Benimle böyle bir şey yok. Kıymetli, kıymetli öğretmenlerim, kutsal cihat var. Yardımınıza ihtiyacım var. Tamam. Ben dedim yalnız bırakmayın. Don't leave me alone. Help me please. Holy cihat, holy kutsal cihat. Yallah tazik. Dedim bizim İngilizce öğretmenleri döşelemiş de döşelemişler. Döşelemiş de döşelemişler. Sen sanıyor musun ki AB'ni 26-45, 36-42 Dünya yetmez. Dünya. Tamam mı ki? Atıl kurt dedi. Kurt hev hev. Hain kostok. Atıl kurt. Bir katıl kurt dediğin yok. Bir takıl kurt dediğin yok. Ortamlar sende ne lan bu dedi. Kurt bir geldi hev hev dedi. Bu ne lan dedi. Bunun ucu yok, bucağı yok. Ne bu dedi. Alttan gaz mı çalışıp geçenini mi ararsın? Üstten atlamaya çalışanını mı ararsın? Çinliyi yakalayıp kafasını duvara vuranı mı ararsın? Tamam, duvarı sallayanını mı ararsın? Eleman geliyor bakıyor tık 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 diyor. Settin orası çöküyor. Çin malı değil mi la? Hepsi aynı. Abi bunlar bu kadar kumu, çimentoyu, harcı nereden buldular la? Tamam. Hadi Allah'a emanetsiniz bak. Haydi görüşmek üzere.